Selamun aleyküm arkadaşlar. Peçetelere sarılı, şuradan anlayabilirsiniz, bir but parçası, kuzu butu. Peçeteye sarmamın sebebi dolaptan çıkarttım. Çıkan kanını vesaire, o buzun donukluğun vermiş olduğu rutubeti, nemi alsın diye ve bir nevi de dinlendirme olmuş oluyor. Fazla kanı vesairesi varsa onlar çıkmış oluyor. Çok da iyi oluyor yani. Daha önce yapmıştım zaten. Arkadaşlar bugün zırhtan da anladınız. Adana kebap yapacağız. Şu kısmı kenara bırakıyoruz. Sıyırabiliriz de, bunu da yapabiliriz. Hiç fark etmez. Da şöyle biraz daha şey olur, kalın olur. Bunu bırakalım kenarda dursun. Şu alt kısmında sıyırdıktan sonra güzel kendi yağıyla bacak etinden bir Adana kebap yapacağız. Fazla yağlı olmayacak. Kendi yağı, şu gördüğünüz yağlar, şuradaki yağlar, bakın burada da gayet kalın bir yağ tabakası var. Görebiliyorsunuz. Bu yağları kullanarak yapacağız. Çok abartmayacağız çünkü zaten kuzu yeteri kadar yağlı bir hayvan. Bölümlerine ayıralım ki sinirli olan yerleri çıksın. Şunun gibi. Hemen burasını da fazla bir şeyini kullanmayacağım. Sadece tranç bölgesini, yani şu şeysiz olan yerlerini, fazla siniri olmayan kısımlarını kullanacağım. O yüzden arka butu tercih ediyorum ben. Yoksa yapmak isterseniz kuzunun kaburgasından daha lezzetli oluyor. Ama dediğim gibi acayip derece sinir var. Bunların hepsini ayıklamanız gerekiyor. Uğraşmak istemiyorsanız benim gibi but kısmının kendi has yağı ve etiyle işinizi çok rahat görebilirsiniz. Bakın sırf zaten bu tarafında var zar. Hafif bir aldıktan sonra kendisi kopacak ve kenara sallayacağız. Tekrar kesip baktığınızda yağ tabakasından başka bir şey olmadığını göreceksiniz. Keza burası da öyle. Şöyle bir kesip bakacaksınız. Varsa sinir, bakın şurada bir şey varmış mesela. Hemen bakacağız. Kayda değer bir şeyse alacağız şöyle. Şunu mesela alalım bakın. Evet. Şunu da alalım.
Evet, olduğu gibi sallıyoruz. Şöyle ek yerlerinden ağrı açıp bakacağız arkadaşlarım. Bir şey var mı yok mu? Şurada bir şeylik var. Az bir şeycik, fazla değil. Onu aldığımız vakit dediğim gibi şu köpüğümsü tabakayı alırsanız iyi olur. Çünkü zırhta geçmiyor. Yani zırhta sıkıntı yaratıyor. Kıyma makinesinde çekerseniz hiçbir şey olmaz. Ben zırhta çekeceğim bugün. Kıyma makinesi de var ama yani biraz daha böyle Adana vari olsun diye herkes zırhta çekiyor. Sen niye çekmedin demesinler. Sonuçta bizde de zırh var. Birçok takipçimiz biliyor. Niye zırhta yapmadın be kardeşim demesinler diye zırhta çekeceğim. Şu sinirler bir gitsin. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Nereden neler çıkıyor. İşte bu siniri buradan alacağız şimdiki. Kesme, sıyırma, doğrama bilmem ne, bunların hepsi bitti. Şimdi masat yanımızda dursun. Şöyle birazcık da tuz serpeceğiz üstüne. Şöyle canım. Evet. Şimdi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar zırhımızı. Zırh kullanmayı bilmeyenler için bakın. Şuradan böyle tutup buradan da böyle yapacağız ki şöyle sürekli temizliyoruz. Hafif bir katlama. Tekrar. Arkadaşlar çok yorucu bir işlem. Öyle basit bir işlem değil. Kolay da bir işlem değil. Zahmetli.
Evet arkadaşlar, zırhlama işlemimiz de bu vesileyle bitmiş oldu. Şöyle katlayalım. Bir tur daha çekelim. Ondan sonra kalın yapacağız tabii böyle. Şimdi sevgili dostlarım, bundan iki tane kebap yapacağız. Hem Adana hem Urfa. Şöyle ortasından keselim. Bu tarafı Urfa yapalım. Bu tarafı Adana yapalım. Hatta biraz daha verelim bu tarafı. Evet. Aralarında pek bir fark yok. Tek fark baharat olayı. Şöyle bir kaseye koyalım kıymamızı. Kenarda dursun. Şimdi onu da yapacağız çünkü. Artık daha zırhla bir işimiz kalmadı. Normalde kapya biber koyarlar. Ama çok az kişi videosunda, yani yapan var. Kapya biber olmadan yapan var. Şöyle çok az kişi koymuyor. Ama normalde böyle yaparsanız daha hoş olur. Neden? Şimdi gelelim nedenine. Arkadaşlar bunu acı yaparsanız acılı Adana yersiniz. Normal tatlı yaparsanız da çoluğunuz çocuğunuzla birlikte yer. Ben tatlısını koyuyorum. Çok acılı olmasını isteyen varsa acı biber, yani bunun acısını koyabilir. Pul biber koymayın. Neden? Pul biberler yanabiliyor. Gerek yok. Onun yerine toz kırmızı biber koyun arkadaşlar. Normalde kapya biber de yapılır ama suyunu sıkacaksın vesaire. Bu size pratik olsun. Evinizde harika bir şekilde Adana kebap yapıp yiyeceksiniz. Biraz da tuz koyalım. Evet. Şimdi güzelce bir hafif bir harmanlayalım bunu. Şöyle. Bakın köfte gibi yapmıyorum. Sadece çevir ileri it. Çevir ileri it. Zaten dağılıyor. Bakın göreceksiniz böyle. Dağılıyor. Topluyorsun, bir daha yapıyorsun. Bak gördün mü nasıl dağılıyor? Bu kadar basit. Şimdi de porsiyonlayalım arkadaşlar.
Şöyle bir avuca sığacak kadar aldık mı? Tam 5 tane şişlik yapmışız. Bize bu kadar yeterli. Şimdi dostlarım geldik saplama olayına. Normalde bunu birazcık dinlendirirseniz daha hoş olur ama sıcağı sıcağına saplayıp da dinlendirirseniz daha da hoş olur. Saplayıp dinlendirdiğinizde buzdolabında çözülme olayı daha düşük oluyor. Evet, geçelim saplamaya. Bismillahirrahmanirrahim. Elinizi hafif ıslatacaksınız dostlarım. Şöyle şu iki parmak ve dipten şöyle dipten ve üstten hafif bastıracaksınız böyle ki yapışsın. Ondan sonra kenara. Şimdi şuradan şöyle alalım birazcık. Tamamını alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın motiflemek bile biraz eliniz alıştıktan sonra motiflemeyi bile yapabiliyorsunuz. Şöyle. Ha, tabii çok keskin belli olmuyor ama şöyle birazcık profesyonelleşmeniz lazım. Tabii o da şu anda bizde yok.
Adamlar bu motifi verebilmek için yıllarını veriyorlar. 5 dakikada öğrenilecek bir şey değil. O yüzden hiç mi hiç kendinizi zorlamayın. Kıymarız şöyle bakın gösteriyorum tekrardan. Bu şekil kıyma şişin üstünde kalsın bak. Görüyor musun? Dökülmüyor. Bu şimdi biraz da dolapta böyle kendini çekecek. İyice tamamen yapışacak. Ondan sonra daha da hoş olacak. Şimdi arkadaşlarım ben şunları bitireyim. Ondan sonra size bir de Urfa'yı şişleyeyim. Onda daha iyi belli oluyor. Daha güzel oluyor. O zaman daha net anlayacaksınız. Hadi hiçbir yere ayrılmayın arkadaşlar. Urfa'da arkadaşlarım dediğimiz gibi sadece tuz var. Başka hiçbir şey yok. Onu da zaten ilk başta zırhlarken atmıştık. Şimdi fazla da atmayacağız. Şöyle birazcık karıştıracağız. Şöyle. Elimize böyle küçük şeyler gelirse bakalım sinirim yok, yağymış. İyice aldıydık zaten. Urfa'mızı da hazırlayıp şişlemeyi göstereceğim. Evet, şimdi porsiyonlara ayıralım. Bunu da 3 porsiyon gibi yapalım. Zaten 3 tane şişimiz kaldı çünkü. Evet. Tamam. Bir tanesini hemen göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz sıkalım elimizle. Ve koyduk. Şöyle kafa tarafını hafif sıkıp aşağıya doğru çekiyoruz. Şunları alalım. Hemen öteki taraf. Hemen bu taraf. Ve şimdi elimizi biraz ıslatıyoruz. Artık şekil verme olayına geçtik. Çünkü kıyma şişe yapıştı. Şöyle altına alıyoruz. Diğerine. Alt tarafı böyle sıkıştırıyoruz. Sıkıyoruz. Bakın. Şöyle salladığınızda hiçbir şekilde isterseniz böyle sallayayım. Dökülme yok. Bakın açılma da yok. İstediğiniz gibi. Yakından da bakın. Harika şekilde tuttu. Son bir kere daha geçelim.
Bunu da gene tepsimizin yanına attıktan sonra artık garnitür olayını yapacağız. Ben şimdi şunları da yapayım. Ondan sonra size dürüm veya porsiyon olarak yiyeceğiniz şekilde salata kısmını da yapacağım arkadaşlar. Ama şunlar bittikten sonra hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın. Evet sevgili dostlarım. <clears throat> Şimdi geldik Adana'mızın salatasını yapmaya. Yani şimdi maydanoz, bir bağ maydanozumuz var. Şöyle ince ince kıyacağız inşallah. Çok küçük yapmıyoruz. Çok iri de yapmıyoruz. Normal. Dişe gelsin gözüksün. Evet. Yoksa ben bunları atomlarına bile ayırırım yani. Hiç sıkıntısı yok. Ama mevzu o değil. Hemen soğanlarımızı kesiyoruz. Şimdi soğanlarımızın üstüne şöyle bir miktar tuz, 2-3 tatlı kaşığı kadar koysanız yeter. Şöyle bir tatlı kaşığı da sumak. Ve bunları bir güzel şöyle yoğuralım. Şöyle de keselim. Kırmızı biberi ben kendi tercihim. Kendim koydum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. İsterseniz domates falan da koyabilirsiniz. Hangi yeşilliği koyacağınız tamamen sizin kendi zevkiniz. Şöyle güzelce soğan da bu arada yaktı burnumu, gözümü, sağımı, solumu. Biraz daha sumak koyalım içine. Az daha tuz. İşte olay bu kadar basit sevgili dostlarım. Salatamız da hazır. Dosdoğru pişim aşamasına geçiyoruz. Harika bir şekilde pişirip dürüm yapıp yiyeceğiz inşallah. Hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın. Kömürümüz güzel böyle kıvamına geldi. Kıvamından kastımız üstüne kül bağladı. Bu demek oluyor ki artık Adanalarımızı pişirebiliriz. Adana ve Urfalarımızı, yani kebaplarımızı pişirebiliriz demek oluyor. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Güzel dolapta soğuttuğumuz Adana ve Urfalarımız hemen yerleşiyor. Şöyle peş peşe koyalım. Adanaları bir tarafta dursun. Urfalar da bir tarafta, tam ayarlamışız vallahi. Birazcık Santa Maria'mızı indirelim. Arkadaşlarım ağır ağır yavaş yavaş pişecek. Aceleyle işimiz yok. Bu kebap aceleye gelmez. Harika bir şekilde işlemimizi yapacağız. Evet. Şöyle bir yakın çekim alayım. Harika gözüküyor arkadaşlar. Tam gaz devam. Çevirirken yine buradayız. Hadi bakalım arkadaşlar. Baktınız cızır diyor. Hemen şöyle hafiften bir ters çevireceğiz. Bakın gördünüz. Hop.
Hiç şöyle iyice pişsin bilmem ne olsun öyle bir şarkı türkü yok. Bunun olayı bak işte gördün mü? Bunun olayı hızlı çevrilmesi ve şunun şurasını alacağız artık. Bu iş kazası oldu. Onu da orada yanmaya bırakmayacağız. Bunu da aldık. En son başına bir şey gelenleri ayrı bir şekilde yani pişireceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekil bu tarz şeyler olacak. Yani eti düzgün sıkmamışızdır. Farklı bir şey olmuştur. Yani her şey başına gelebilir bunun. Şöyle birazcık kaldıralım. Evet. Gene yavaşlasın pişim aşaması. Şimdi hemen geçelim tahtaya. Bunların güzel yağını alacağız. Harika bir şekilde pişenleri birazcık sıkıştıracağız, basacağız ki daha güzel pişsin. Evet, hadi bakalım sevgili dostlarım. Şimdi bakın. Kıymamızı koyduk. Hafif hafif bastırıyoruz şöyle. Yağını çıkartıyoruz ve birazcık eziyoruz. Gördünüz mü? Sonra tekrardan yerine. Bu işlemle hem yağını ekmeğe geçirmiş oluyoruz, hem de pişmesi için birazcık daha eziklemiş ve iyice kızarmasını pişmiş oluyoruz. Yağlama işlemi de bitti. Şöyle bir daha bir tur daha çevirelim. Biraz çatlamalar falan oluyor. O da arkadaşlar benim tercihimden ötürü. Böyle ekmekler de güzel ısınsın. Arkadaşlar bundan sonraki aşama artık tadım aşaması. İlk başta olan kazadan sonradan beri daha düşme olmadı. Ki zaten olsa da söylerim. Sıkıntı değil yani, kimseden gizlimiz saklımız yok. Olmazsa olmadı deriz. Ama Allah şükür güzel oluyor. Sıkıntı değil. Ufak tefek kazalar muhakkak olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir tadım aşamasında hep birlikteyiz. Güzel bir dürüm yapalım, yiyelim. Artık yeme işlemine geldik. Şöyle bir kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çektik, olay bitti dostlarım. Şimdi içine şu salatamızdan ve güzelce bir dürüm yapıyoruz. Şöyle size doğru çevireyim. Şurayı katlayıp hadi bakalım. Bir tane de Urfa'dan yapalım dürümü. Şunu da açalım içini böyle. İşte efsane Urfa. Kapatıyoruz. Hop. Çektik, iş bitti. Gene salatamızı koyduk. Hafif şöyle kapatıp hadi bakalım ya Allah. İkisini de deneyeceğiz şimdi arkadaşlarım. Şimdi şöyle ortalarından keselim. Of, efsane.
Şöyle bir göstereyim. Şunu da bir göstereyim. İkisine de bakın. Biri şu Urfa, bu Adana. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Önce Adana'ya bakalım. Şöyle söyleyeyim. Efsane. Efsane ötesi olmuş. Şimdi bir de Urfa. Arkadaşlar. Harika ötesi bir lezzet olmuş. Vallahi ikisi de muhteşem. İkisi de efsane. Yani beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hızlı geçeceğim. Videoyu bitireyim. Acayip güzel olmuş. Yiyeceğim bunları. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet.